Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Amber açacağız ve biraz küçük bir şeyler yapacağız işte. Kutu falan açacağız. Ama kısa sürecek. Açalım bakalım. Gelmez zaten bir şey. Şimdi altımızı alıp star drop'umuzu açalım. Süper Ender. Buradan bittiğimize göre 19 elmasım olduğu için Amber'de de 9 kaldığı için alacağım. Ama ilk bir bakayım. Başka ne varmış? Tamam, Amber. Alıyoruz. Ve aldık. Bakalım destansı ne gelecek. Çoruk tamam. Çoruk açacağız. Sonra sıkı açacağım. Biz buraya da gireyim. Ama ben neydi? Neredeydi bir bakayım. Aa, ben şurada arkadaşlar. Ama bulaşarsa küçük bir şey neydi onun adı? <laughs> Kostüm alalım. Evet. Aldık. Böyleydi işte. Hepinize görüşmek üzere. Abone olup like atın. Bye.